Sanal gerçeklik son yıllarda gündemde çok tartışılsa da aslında kasklı ekranların ilk örneği bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ivan Sutherland tarafından üretilmişti. Dış görünüşü ürkütücü olduğu için Demokles'in kılıcı lakabı verilen ilk kasklı ekran, kafa hareketlerini ağır olduğu için tavandan sarkıtılan bir mekanik kol ile takip ediyordu ve çift mercekli dürbününün gösterdiği grafikler düşük çözünürlüklü çizgilerden ibaretti. O zamanlar teknolojik araştırmaların sadece endüstriyel üretim, sağlık ve askeri amaçlar için yapılması nedeniyle kasklı ekranların geliştirilmesi kısıtlanmış ve sanal gerçeklik üzerinde çok durulmamıştı. Onlarca yıl boyunca bazı bilim kurgu filmleri sanal gerçekliği konu olarak ele aldı. Örneğin Tron isimli filmde ana karakter bir bilgisayar yazılımı içine hapsedilerek sanal dünyada yaşamaya zorlanmıştı. Matrix filmi ise ana karakterin dünyanın aslında beyninde gerçekleşen bir simülasyon olduğu gerçeğini öğrenmesi ve içinde yaşadığı yapay dünyadan kurtuluşuyla başlar. Günümüzde bu teknoloji artık bilim kurgudan ibaret değil. Mikroçiplerin, yüksek çözünürlüklü ekranların ve hareket takip sensörlerinin geliştirilmesi sanal gerçeklik kasklarını farklı bir seviyeye taşıdı. Morpheus projesi ve Oculus Rift gibi birçok sanal gerçeklik cihazı, geçmiştekilere kıyasla daha detaylı görüntü kalitesine, ultra hızlı sensörlere ve kafa hareket takibine ve çok daha geniş bir görüş açısına sahip. Kasklı ekranlar foto gerçekçilik ve ileri film yapım teknikleriyle birleştiğinde eğlence endüstrisinde yeni bir çağ başladı. Bu teknolojiye uyarlanan filmlerde ve bilgisayar oyunlarında gerçek dünya ile bağı tamamen kesilen kişi kendisini ana karakterle öznelleştirmekte ve çekilen sahneleri veya kurgulanan oyunu yaşıyormuş gibi hissetmekte ve ikinci bir hayatı tecrübe etmektedir. Ayrıca sanal gerçekliğin kullanım alanı sadece eğlence sektörüyle sınırlı değildir. Ordular bu teknolojiyi askeri talimler ve tatbikatlar için kullanmakta ve birlikler savaşın zorlu şartlarına uyum sağlamak için sanal gerçeklik ortamında eğitim görmektedirler. Sağlık sektöründe de kullanılmaya başlanan bu teknoloji, fobik rahatsızlıklara sahip hastaların korkularıyla dijital alemde yüzleşmelerini sağlar. Yakın gelecekte hayatı yaşayış şeklimizi büyük ölçüde değiştirebilecek bu teknoloji, her alanda gerçekçi sanal ortamlar oluşturabilir. Örneğin Topshop, Londra Moda Haftası'na katılamayan moda severler için defile anını gerçek zamanlı olarak paylaşmış ve binlerce moda sever sanal gerçeklik teknolojisini kullanarak podyum görüntülerini sanki ön sıradan seyrediyormuş gibi üç yüz altmış derece izlemişlerdi. Gelecekte sanal gerçeklik gözlüğü sayesinde satın almayı düşündüğünüz bütün evleri fiziksel olarak gitmeden gezebilir ve bir ön eleme yapabilirsiniz.
Bununla beraber öğrenciler tarih dersinde anlatılan mekanları ve savaşları sanal gerçeklik sayesinde deneyimleyebilir veya öğretmenler öğrencileriyle beraber dinozor iskeletlerine sahip müzelere veya sanat galerilerine dijital turlar düzenleyebilir ve derslerini bu ortamlarda anlatabilirler. Ayrıca sanal gerçeklik cihazları yapay zeka ile birleştiğinde uzaktan eğitim imkanlarını arttıracağı için günümüzdeki okul ve öğretmen sistemini büyük ölçüde etkileyebilir ve öğrenciler önceden hazırlanmış ders anlatımlarıyla evden eğitim görebilecekleri için sınıflara ve okullara eskisi kadar katılmak zorunda kalmayabilirler. Bilim adamı Ray Kurzweil yakın gelecekte kan hücresi büyüklüğündeki nanoteknolojik cihazların vücudumuzu sağlıklı tutması için yapay akyuvar ve alyuvar görevinde kullanılabileceğini ve bu robotik maddeciklerin nöronlarımızla doğrudan etkileşime geçebileceğini öngörmektedir. Biyolojik ölçüde sinir sistemimizle irtibat kurabilecek bu cihazlar, bilinç seviyemize çıkabilir ve beynimizin internet ağıyla direkt iletişim kurmasını sağlayabilir. Bilgisayar çipleri geçmişte defalarca kez insan beynine yerleştirilmiş ve protez cihazlarının düşünce gücüyle hareket ettirilebilmesi kanıtlanmıştı. Gelecekte insan beyninin ve bilgisayar teknolojisinin sınırları zorlanarak bir insanın sanal bir hayatla öznelleştirilebilmesi ve böylelikle sanal gerçekliğe aktarılan bilinçlerin dijital ortamlarda yaşatılabilmeleri sağlanılabilir. Bunun yanında bazı uç tahminlerse insan hafızasının bir bilgisayar hard diskine yüklenebileceği yönündedir. Beynimizin sinir sistemi üzerinden bilgisayarlarla iletişim kurabilmesi, bize düşüncelerimizi hiç konuşma zahmetine girmeden istediğimiz kişilerle aktarma fırsatını da sağlayabilir. Böylece beş duyunun yardımı olmaksızın kişiler arasında gerçekleştirilebilecek düşünce aktarımı, diğer bir deyişle telepati mümkün olabilir. Bugünün tasarlanmış görüntü grafikleri otuz yıl öncesine kıyasla çok farklı bir noktaya geldi. Belki teknolojinin günümüzden otuz yıl sonraki haliyle dünyamızın tarihini keşfetmek ve anlamak, simülasyonlar ve sanal gerçeklik sayesinde olacak ve böylelikle kurgulanmış sanal dünyalarda zaman yolculuğu yapabileceğiz ve geçmişi tahmin edilen tüm gerçekliğiyle deneyimleyebileceğiz. Belki bir gün dünyamızın tamamen detaylı sanal versiyonları üretilecek ve bu paralel dünyalar sayesinde gelecekte gerçekleşecek doğal felaketler önceden görülecek ve bunlara karşı önlemler alınarak insanlık korunacak. Günümüzdeki süper bilgisayarlar bugün uzayın milyarlarca yıl önceki halini kısmen simüle edebiliyorsa, gelecekte bir gün bilgilerimiz ve hayallerimiz doğrultusunda yapay evrenler simüle edilebilir ve bu sanal evrenlerde yeni hayatlar oluşturarak yaşayabiliriz. Felsefeciler binlerce yıldır içinde yaşadığımız dünyanın gerçek mi yoksa bir simülasyon mu olduğunu sorgulamakta. Eğer insanlık dünyanın ve evrenin simülasyonunu oluşturabilecek kapasitede ise, bizim şu an içinde yaşadığımızı sandığımız dünyanın, vücudumuzun ve fikirlerimizin aslında bir simülasyon olma ihtimali imkansız değildir. Çünkü teorik olarak bir insanın beyni vücudundan çıkarılarak bir bilgisayara bağlanılabilir ve elektrik sinyalleri gönderilerek bu kişiye yapay duygu hissiyatı sağlanılabilir ve önceden kurgulanmış sahte anılar yaşatılabilir.
Bu duygularla beslenilen beyin bir bilgisayar ortamında mı yoksa gerçek bir dünyada mı olduğunu asla ayırt edemez. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Geçen ay rüya paradoksu ile alakalı yaptığım videoda size bir soru sormuştum ve o soruya mantıklı cevap veren on kişiye bazı hediyeler gönderdim. Gönderdiğim hediyelerin resimlerini Instagram hesabımdan görebilir ve kimler kazanmış oradan öğrenebilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için YouTube kanalıma beyaz okla gösterilen yere tıklayarak abone olmayı ve Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Bilinmeyenlere Doğru isimli YouTube kanalının yaptığı Açıklanamayan En Gizemli beş Hastalık isimli videoyu da izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Bilinmeyenlere Doğru kanalı her zamanki gibi harika bir video yapmış.